Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Gecenin saatin ilerlediğinin farkındayım. Özetle birkaç başlık ile konuyu ele almak istiyorum. Öncelikle Şehit Şeyh Said'in davası neydi? Hepimizin de kabulüdür ki davası İslam idi. Nebilerin davasıydı ve Ceddi Hüseyin'in davasıydı. Kıyamının gerekçesi buydu. İddia edildiği gibi veyahut da iftira edildiği gibi eğer Şeyh Said'in davası saltanat ve kavmiyete dayalı bir devlet olmuş olsaydı bunu İngilizlerle işbirliği yaparak çok rahat bir şekilde elde edebilirdi. Çünkü İngilizlerle işbirliği yapan hemen hemen her kabile reisine neredeyse bir devlet imkanı verdiler. Eğer Şehit Şeyh Said İngiliz işbirlikçisi olsaydı haşa, bugün Kürdistan şehirlerinin meydanında onun heykeli dikilmiş olurdu. Çünkü İngilizler işbirlikçilerinin heykellerini meydanlara diktiler. Nerede? Müslümanın şehrinin göbeği.